Merhaba arkadaşlar, bugün 10. sınıf KKT sınavının sorularının çözümünü yapacağız. Birinci soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi denge profili kazanmış bir akarsuyun özelliklerinden değildir? A şıkkı yatık eğimi azalmıştır. Evet. B akış hızı azalmıştır. Doğru. C akarsuyun boyu uzamıştır. Doğru. D ulaşıma elverişli hale gelmiştir. Doğru. E rejimi düzenlidir. Yanlış cevap arkadaşlar. Çünkü denge profilini kazanmış bir akarsuda rejimi düzenlidir yorumu yapamıyoruz. İkinci soruya baktığımızda yukarıda verilen olaylardan hangisi 3. zaman tersiyer içinde meydana gelmiştir? Alp Himalaya sisteminin oluşumu 3. jeolojik zamanda, insanın yaratılışı 4. jeolojik zamanda, petrol ve bor yataklarının oluşumu 3. jeolojik zamanda, Toros Dağları'nın oluşumu 2. jeolojik zamanla 3. jeolojik zamanı kapsıyor arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız 1 ve 3. Yani Edirne. Üçüncü soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi epirojenik olaylarla ilişkili değildir? A. Bu hareketler çok yavaş ve uzun sürelidir. Evet. B. Geniş bölgeler yükselir veya alçalır. Evet. C. Bu hareketler sonucunda tabakalarda kırılmalar görülür. Evet. D. Alçak kıyıları deniz basar. Doğru. E. Kara ve deniz dağılışında önemlidir. Epirojenik olaylar kara ve denizlerin oluşumunda etkilidir. Evet ama dağılışında etkili değildir arkadaşlar. O yüzden cevap Edirne. 4. Yukarıdaki kayaçların oluşum şekilleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Bazalt, kalker, mermer. Bazalt dış püskürük, kalker kimyasal tortu, mermer ise başkalaşım kayacıdır arkadaşlar. Bu yüzden cevap Adana. 5. Baktığımızda Ürgüp, Göreme çevresinde görülen peri bacalarının oluşmasına aşağıdaki kayaç türlerinden hangilerinin bir arada bulunması yol açmıştır? Ürgüp Göreme çevresindeki peri bacalarının oluşumunda arkadaşlar granit ve volkan tüfü, bazalt ve volkan tüfü etkilidir. O yüzden cevabımız Denizli. <clears throat> 6. Aşağıdakilerin hangisi magmanın yavaş yavaş soğuyup katılaşmasıyla oluşan kayaçlara örnek gösterilemez? Magmada yavaş yavaş soğuyup katılaşan kayaçlar baktığımızda arkadaşlar iç püskürük kayaçlardır. Granit, siyenit, diorit, gabro bizim iç püskürük kayaçlarımız iken tebeşir organik tortul bir kayaçtır. O yüzden cevap Denizli. 7. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizin yakın bir jeolojik zamanda oluştuğunu kanıtlamaz?
Linyit yataklarının yaygın olması kanıtlar arkadaşlar 3. jeolojik zamandadır. Akarsuların enerji potansiyelinin yüksek olması yine genç oluşumlu bir ülke olduğumuzu ispatlar. Fay hatlarının yaygın olması yine yakın bir jeolojik zamanda oluştuğumuzu ispatlar. Ancak iklim çeşitliliğinin fazla olması arkadaşlar bizim yakın bir jeolojik zamanda oluştuğumuzu kanıtlamaz. Volkanik dağların bulunması kanıtlar. Bu yüzden cevap Denizli. 8. soruya baktığımızda yeryüzü şekillerinin oluşumunda iç ve dış kuvvetler etkili olmaktadır. Türkiye'de aşağıda verilen yer şekillerinden hangisinin oluşumunda iç kuvvetler etkili olmuştur? Çukurova delta ovasıdır arkadaşlar. Yıldız Dağları orojenez sonucunda oluşmuştur. Bu yüzden cevap Bursa'dır. Göksu Kanyonu karstik bir oluşumdur. Büyükçekmece Gölü lagünlü bir lagün oluşumuna örnektir. Kapıdağ Yarımadası tombala oluşumuna örnektir. 9. Yağış rejiminin düzensiz olduğu bölgelerdeki akarsuların mevsimler arasında akımında meydana gelen ve seviye farkı fazladır. Yağış rejiminin düzensiz olduğu bölgelerdeki akarsuların mevsimler arasında akımında meydana gelen seviye farkı fazladır. Yağış rejimleri göz önüne alındığında aşağıdaki bölgelerin hangisindeki akarsularda yıl içinde oluşan seviye farkının en az olması beklenir? Düzenli rejimli akarsularda seviye farkı azdır arkadaşlar. O yüzden cevabımız Bursa. Ekvatoral bölgede düzenli rejimli akarsular görülür. 10. soruya baktığımızda aşağıdaki yer şekillerinden hangisinin oluşmasında akarsuların aşındırma ve biriktirme faaliyetleri birlikte etkili olmuştur? Arkadaşlar akarsuların hem aşındırma hem biriktirme faaliyetlerinin aynı anda etkili olduğu iki tane oluşum vardır. Birisi Menderes oluşumlu akarsulardır. Diğeri ise Taraça Seki dediğimiz oluşumlardır. Bu yüzden cevap Denizli. 11. Akarsuların denize döküldüğü yerlerde delta ovası oluşabilmesi için aşağıdakilerden hangisi gerekli bir koşul değildir? Delta oluşabilmesi için arkadaşlar gelgit olayının etkili olmaması gerekiyor. Döküldüğü yerin derin olmaması gerekiyor. Yeterli miktarda alüvyon taşıması gerekiyor ve şiddetli kıyı akıntılarının olmaması gerekiyor. Ama akarsu rejiminin düzenli olması gerekiyor diye bir koşul yok. Bu yüzden cevabımız Bursa. 12. Aşağıdakilerden hangisi rüzgarların oluşturduğu aşındırma ve biriktirme şekillerinden değildir?
Mantar kaya, lös, barkan ve şahit kaya arkadaşlar rüzgarların aşındırıp biriktirdiği malzemeler sonucunda oluşuyor. Ancak tombolo farklı bir dış kuvvet tarafından oluşmuştur. Bu yüzden cevap Adana. 13. Rüzgarlar aşağıdakilerden hangisinin oluşmasında ikinci etkiye sahiptir? Baktığımızda mantar kayaların, löslerin, barkanların ve şahit kayaların oluşumunda rüzgarlar birinci etkiye sahipken peri bacalarının oluşmasında ikinci bir etkiye sahiptir. Bu yüzden cevabımız Ceyhan. 14. Yukarıda bir yer şeklinin kesiti verilmiştir. Buna göre bu yer şeklinin oluşmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Arkadaşlar şekilde kıvrımlı dağların oluşumu verilmiştir. Antiklinal ve senklinal gösterilmiştir. Dağ oluşumu olduğu için cevap Adana, orojenez olacak. 15. Yukarıdaki oluşumlar aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir demiş. 1. Yer kabuğunun geniş alanlarında yavaş yavaş meydana gelen yükselme alçalma hareketidir. Bu epirojenezdir arkadaşlar. 2. Yer kabuğu hareketi sırasında oluşan sarsıntıların titreşimler halinde çevreye yayılmasıdır. Bu da depremdir. O yüzden cevabımız Edirne arkadaşlar. Birincisi epirojenez, ikincisi deprem. 16. Alp Himalaya kıvrım kuşağı ve Büyük Okyanus kıyıları yeryüzünde depremlerin yaygın olarak görüldüğü alanlardır. Aşağıdaki ülkelerden hangisi Alp Himalaya deprem kuşağında yer almaz? Baktığımızda cevap İran arkadaşlar. Alp Himalaya kıvrım kuşağı üzerinde yer almıyor. 17. Yeryüzünün jeolojik yapısı göz önüne alındığında aşağıdaki ülkelerin hangisinde şiddetli depremlerin görülme olasılığı en azdır? Cevap Norveç arkadaşlar. Çünkü birinci jeolojik zamanında oluşmuştur ve üzerinde fay hattı yoktur. Bu yüzden cevap Adana. 18. Taş kömürü yataklarının oluşması aşağıdaki jeolojik zamanlardan hangisinde gerçekleşmiştir? Taş kömürü yatakları arkadaşlar birinci jeolojik zamanda Paleozoik'te meydana gelmiştir. O yüzden cevap Bursa. 19. Granitlerden meydana gelen arazilerde onların ayrışması sonucu oluşan ve birbiri üzerinde yer alan köşeleri yuvarlaklaştırılmış irili ufaklı blokların oluşturduğu küçük anıtsal tepelerden meydana gelen topografyaya ne ad verilir? Granitlerden oluşan topografyaya tor topografyası diyoruz arkadaşlar. Cevap Denizli. 20. Rüzgar aşındırma ve biriktirme kuvvetinin etkili olduğu yerlerin ortak özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez?
A. Bitki örtüsü cılızdır. Evet. B. Yağış rejimi düzensizdir. Evet. C. Günlük sıcaklık farkları fazladır. Evet. D. Hava genellikle bulutsuzdur. Evet. E. Toprak yılın büyük bir bölümünde donmuş haldedir. Kurak ve yarı kurak bölgelerde arkadaşlar böyle bir özellik yoktur. O yüzden cevabımız Edirne. Herkese kolay gelsin. İyi günler.